Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoda daha karşınızdayız. Bu videoda duyuru gibi olacak ama size mükemmel bir private'den bahsedeceğim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bir önceki videoda Night Private'den bahsetmiştim. Bu videoda Night Private'den bahsedeceğim. Hatırlarsanız arkadaşlar eski Night 200 online falan çektiğimiz zamanlar hatırlarsanız her şey Türkçeydi vesaire vesaire. Şu anda arkadaşlar eski Night'ın aynısını yaptık. Aynısını getirdik daha doğrusu, aynı source'la beraber. Hatta şöyle göstereyim. Her şey Türkçe, açlık falan da var. Zaten eski Night'ımızda oynayanlar bilir. Açlık sadece bizde vardı private'lerde. Açlık sisteminden de anlayabilirsiniz private'imizde olduğumuzu. Hesap işlemlerinden şifrenizi değiştirebilirsiniz. E-mailinizi değiştirebilirsiniz. Discord'umuza girebilirsiniz. Sunucu bug raporları falan filan. Yani her şeyi göstereceğim bu videoda. Videoya geçmeden önce arkadaşlar bugün 19.00'da tekrardan private'imiz açılıyor. 19.00'da bakın. Bir önceki videoda söylemiştim ama restart atıyoruz şu an. Çünkü eski Night'ı getirdiğimiz için arkadaşlar restart atıyoruz. Bugün 19.00'da, yani bugün ayın kaçı? 17'si. Muhtemelen 19.00'dan sonra izlediyseniz zaten private açılmıştır. Hepinizi bekliyoruz arkadaşlar açıklamadaki Discord adresimizde. Mükemmel bir private yaptık. Gelmeyen ayıp eder yani. Eski Night'ı açtık arkadaşlar. Gelip burada biraz nostalji giderebilirsiniz. Gelip eski günlerin hatırına burada oyununuzu oynayabilirsiniz. Eğer private oynuyorsanız hepinizi burada bekliyorum. Benim izleyicim olsun olmasın. Gelirseniz beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Ben o kadar uğraştım. Şimdi ilk başta şöyle göstereyim. Başla Word'ünden başlıyorsunuz. Başla Word'ün dizaynını da ben yaptım. Gelip Başla Word'ünde böyle ilk başta başlıyorsunuz arkadaşlar. O kadar emek vermişim yani. Gördüğünüz gibi teker teker kendi ellerimle yaptım. Buraya kaç saat sürdü. Emeğimizin karşılığı Private'de de her şeyi eski Night'ı getirdik. Yani her şeyi fixledik. Her şeyi tamı tamına yani sizler için bayağı bir zamanımızı harcadık. Bayağı paramız da gitti açıkçası. Hem maddi hem manevi <laughs> zarardayız şu anda. Sizler için arkadaşlar her şey. Siz de bizi kırmayıp şu an biz elimizden geleni yaptık eski Night'ı getirmek için tekrardan. Şu an sizde arkadaşlar her şey. Siz de bizi kırmayıp eski Night oyuncuları ya da şu anda herhangi bir private'den beni izliyorsunuz. Açıklamadaki Discord adresimize katılarak bizim private'e katılırsanız çok sevinirim. Bizim private'imize oynarsanız çok sevinirim. İlk başta arkadaşlar şöyle göstereyim her şey. Tamamen Türkçe, hatta yeni bir hesap oluşturayım. Şu anda bakımda arkadaşlar. Design falan yapıyorduk. Yetkileri falan ayarlıyorduk. O yüzden bakımda şu an. Şöyle görmüş olduğunuz gibi geldim mesela. Şöyle bir tane hesap açıyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada Türkçe anlatıyor size. Deneme 1 2 3. Geliyorsunuz buradan şifrenizi yapıyorsunuz. Sallıyorum şu an. Mailinizi sallamayın arkadaşlar. Mailini sallamayın çünkü maili başka bir cihazdan, başka bir IP'den girdiğiniz zaman soruyor size. Eğer hacklenirseniz de şey oluyor. Hani o maili bilmeyen bir hacker sizin private serverınıza giremiyor. Görmüş olduğunuz gibi yukarıdan da matematik soruları geliyor. Matematik sorularını bilerek gems kazanabilirsiniz. Ayrıyetten görmüş olduğunuz gibi Buralarda Türkçe World'üne giriş yaptım diyor. Yani eski Night birebir eski Night arkadaşlar. Açlık var. Eğer açlıktan ölürseniz, yemek yemezseniz arkadaşlar, açlıktan sizi hastane World'üne atıyor. Hastane World'ünde yatakta 5 dakika 10 dakika falan uyuduktan sonra iyileşebiliyorsunuz. Tabii şey yapmanız lazım. O yataktan kalkmamanız lazım. Sadece o yatakta yatacaksınız, uyuyacaksınız. Eğer açlığınızı doyurmak istiyorsanız arkadaşlar yemek yemeniz lazım. Yemek falan yapabilirsiniz. Ben direkt kendi hesabıma geçeyim. Göstermiş oldum böyle de. Bu arada <laughs> kendi hesabımda silmiş. Hop geldik arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi Türkçe her şey Türkçe. Yani şu an acele ediyorum, kusura bakmayın konuşamazsam falan vesaire vesaire. Her şey çalışıyor arkadaşlar. Buralarda falan Türkçe. Yani bildiğiniz oyun Growtopia'nın Türkçe hali. Önceden videosunu çekmiştim zaten Night'ın. Hepinizi bekliyorum açıklama kısmındaki linkten. 19.00'da başlangıcımız yapılıyor arkadaşlar. Eğer oynama fikriniz varsa 19.00'dan önce gören insanlar şu an eğer Night'a bir aralar falan gireceğim diyorsanız bir aralar girmeyin. Çünkü 19.00'da girerseniz arkadaşlar 19.00'a girenlere özel daha fazla DL falan vereceğiz. Ayrıyetten zaten ünlü böyle rara world'leri kaparsanız oyunda daha fazla ileride zengin olabilirsiniz. Ekonomimiz arkadaşlar güzel. Yani ekonomimiz dediğim gibi ilk başta hani diğer private'lerde kasılmak çok kolay ama burada hani ne zor ne kolay diyeyim arkadaşlar size. Yani oyunun tadını çıkaracaksınız. Bir iki gün sonra zengin olup oyunu private'i sıkılıyor insanlar diğer private'lerde. Bir iki gün sonra herkes zengin oluyor, istediğine kavuşuyor ama bizim Night'ta öyle değil arkadaşlar. Gelip takılabilirsiniz. Yetkililerimiz de gayet güzel. Yetki fiyatlarımız da gayet iyi ve özellikleri iyi. Hem Discord'da hem Private'de yetki veriyoruz. Ayrıyetten sınırsız satıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi açıklamadaki Discord adresimizden hem IP'lere bakabilirsiniz hem de yetki satışlarımızın fiyatlarına falan bakabilirsiniz arkadaşlar. Çoğu Private'de buy sistemi yok arkadaşlar. Bizde buy sistemimiz var. Şöyle mesela ne alacağım? Buy Wing yazıyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada hepsi karşımıza çıkıyor. Bu çoğu private'de yok. Niye yok? Çünkü crash veriyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Growtopia her güncelleme getirdikçe private'lerde sıkıntı çıkıyor. Bu güncellemeler şeyinde de doğrultusunda da bu sistemi arkadaşlar crash atıyordu ama onu da fixledik arkadaşlar. Gelip oynayabilirsiniz dediğim gibi. Ayrıyetten her şey çalışıyor. Çalışmayan şey yok. Yani diğer bazı private'lerde ne bileyim işte bazı weather'lar çalışmıyor. Ondan sonra punch jammer'lar çalışmıyor. Bazı jammer'lar çalışmıyor. Yani neredeyse bütün match'inler falan çalışmıyor. Bizim private'imizde her şey çalışıyor arkadaşlar. Coder'ımız bildiğiniz üzere Cross. Yani en güvenilir coder'lardan birisi private'lerde. Yani gönül rahatlığıyla gelip bizim private'imizi oynayabilirsiniz. Hepiniz bekliyorum arkadaşlar. Bu bir zaten şeydi, duyuru videosuydu. 19.00'da bugün yani ayın 17'si 19.00'da hepinizi bekliyoruz. Eğer zaten ondan geç izlediyseniz, yani 19.00'dan sonra izlediyseniz private'imiz açılmıştır. Hepiniz gelip bizim private'imizi oynayabilirsiniz. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Eski Night oyuncuları bize dönerse sevinirim. Eğer şu an bir private oyuncusuysan ve başka bir private'deysen benim hatırıma benim private'imde gelip oynarsan çok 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 mutlu olurum.
Biliyorum kanalda çok duyuru videosu, reklam videosu çekiyorum ama arkadaşlar son gaz devam edeceğiz normal videolar çekmeye. Bu aralar biraz hem ruhen hem zamanım olmadığından dolayı normal Growtopia videoları çekemiyordum. Kendi sorumluluklarımdan dolayı. Ama tam gaz devam edeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi açıklama kısmında Discord'umuz var. Hepinizi bekliyorum. 19.00'da açılıyoruz. Hepiniz gelin abi. Gelmezseniz çok üzülürüm. Like ve yorum atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay amigo.